Zeytinyağını ve suyunu sıktıktan sonra oluşan bu tortuları tutabilmek, süzebilmek için kolay bir yöntem arıyoruz. Şu an biz bunu pamuklu arındırmaya honiyle, honiyle verdiğimiz vakit biraz uzun sürüyor bu işlem. Bunu kısaltmak için ne yapabiliriz? Bunun için şöyle bir sünger kullanacağız. Bu süngeri e, içini şöyle biraz boşaltıp çukurlaştırıp onun içerisine tortumuzu tutmayı düşünüyoruz. Bir deneyelim bakalım. Şimdi şöyle ortasını parçaladık. Şimdi bunun içerisini boşaltıp bunun içerisine tortumuzu koyacağız. Alalım o tortuları, şeyleri, parçaları. Kopart. Evet, yeter. O kadar dursun. Dursun onlar dursun. Şöyle şimdi e, zeytini, sıktığımız zeytinin yağını, suyunu, tortusunu bu çukura dökeceğiz. Burada tortularımızı tutmaya çalışacağız. Bunun için şu süngerimizi eleğimizin içerisine oturtturacağız. Bu oturtturma işlemini şimdi yapalım. Şimdi bu süngerimizin içerisini boşalttık. Eleğimizin içerisine sığacak şekilde de kenarlarından şey yaptık. Onu onun içerisine şimdi oturtturuyorum. Evet. Şimdi bunu süzeceğimiz kabın içerisine şöyleyken oturtturuyorum. Şimdi şöyle tortulu olan yağı ve suyu e, ayırabilmemiz için kolaylıkla bu işlemi yapıyoruz. Şimdi buraya malzememizi, hem yağımızı hem suyumuzu hem tortuyu döküyoruz. Bakalım tutacak mı? Dök dök dök, hepsini dök. Deliği biraz daha büyük yapmamız lazım sanırım. Şu an bu tortuyu dökeceğimiz alanı birazcık daha büyüttük. Şimdi akıtmaya da başladı. Tortuyu da akıtmıyor, geçirmiyor. Evet, öbür malzememizi de bir dökelim bakalım. Şu an tortuyu hiç geçirmiyor. Suyu ve yağı akıtıyor. Tabii kabımız önceden kirli olduğu için, tortulu olduğu için onu şu an berrak bir şekilde göremiyoruz. Ama akan su Tortusuz gözüküyor. Ve yağ. Böylelikle şöyle tortuyla kolayca süzemediğimiz işlemi şimdi böyle bir işlem, sünger işlemiyle kolayca süzebiliyoruz. Bu tortuluyu da böyle bir döküyorum. Dök. Şimdi tortular bu havuzumuzda birikecek. Yağ ve su kabımıza inecek. Ondan sonra yağını ve suyunu ayırdıktan sonra ürünümüzü, yağımızı elde etmiş olacağız. Şu an gördüğünüz gibi zemin dip kısımda pek tortu yok. Yağ ve su gözüküyor. Şöylelikle tortuları kolayca süzebilmenin yolunu bulmuş olduk.